Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine zeytinliğe ziyarete geldik. Yine ilaç atalım dedik ama rüzgar dolayısıyla yine atamıyoruz. Aynı zamanda zeytinlerimiz bazıları büyümüş ama bazıları da daha yeni meyveye döndüğü için elimdeki ilaçlar bu zeytinlere zarar verecek. Yine ilaç atamıyoruz, yine ihmallik. Lambda içerikli ilacımız olsaydı, çiçek döneminde atsaydık olurdu. Şu anda da yine elimizde o ilaç olsa yine o ilacı atabilirdik. Bunları yapmadık. Bunları yapmamanın cezası da genel olarak ağaçlarımızda meyve tutumu yok. Yalnız derin budama yaptığımız olan ağaçlar meyve tutumunda iyiler, ışkın açısından iyiler. Fakat derin budama yapmadığımız ağaçlarda özellikle meyve tutumu az, ışkınlar da az. Bizim temsili ağacımız ışkın durumu iyi olsa da meyve tutumu üst dallarda var şu anda. Alt dallarda, etek dallarında pek yok. Genel olarak bütün gelişmeyen ağaçlarımızda da ilaçlama yapamazsak da meyve tutumları ve ışkınları güzel. Yapraklarında dökülmeler görüyorum, sararmalar. Bu sararmalar halkalı leke hastalığı olabilir. Mantar ilacı atmak zorundayım. Onu fark ediyoruz şu anda. Dallara dokunduğumuz zaman yaprakların döküldüğünü görüyorum. Geçtiğimiz yıllarda bunu yaşamadık. Bu şekilde olmuyordu ama bu sene hava sisteminden dolayı özellikle yaprakların zarar gördüğünü görüyoruz. Çiçek döneminde ilaç atmadık. Pamuklu bit mahvetmiş ağaçları. Çok yoğunlardı. Yani niye böyle bir ihmallik yaptım ben onu da anlayamıyorum. Bu kadar videolar izledim. Çiçek döneminde de ilaç atılacağı kanaati oluşmuştu. Uygulamadık. Uygulamamanın cezası da şu anda meyvelerin tutumunda çok büyük sıkıntı. Yoksa genel olarak tutmuştu. 125 civarında ağacımız var iken burada 14 tanesiydi çiçek tomurcuk vermeyen. Fakat şu an genel olarak baktığımızda ağaçlarda sadece derin budama yaptıklarımızda meyveler çoğunlukta. Ama diğer derin budama yapmadığımız ağaçlar Meyveyi fazla vermemişler. Hiç tutmayanları var. Ama tamamen bu pamuklu bitin etkisi, çünkü çok yoğundu. O derin budama yaptığımız ağacın yanına varabilir miyiz? Bu ağaç mıydı? Bu ağacımız derin budama yaptığımız ağaçmış. Ve meyve tutumu olarak da, ışkın olarak da iyi olduğunu söylüyor eşim. Bunda bakıyorum, yaprak dökülmesi var mı? Elime yaprak gelmiyor. Bu etkilenmemiş demek ki fazla. Tarlanın genelini dolaştığımızda derin budama yaptıklarımız ve yeni gelişim çağında olanlar pamuklu bitten çok aşırı etkilenmemişler. Ama maalesef genel olarak baktığımızda meyve tutumumuz az. Yani şu anda meyveye binmiş, ondan dolayı da ilaç atarız diyorduk. Hem bu bölgenin yaz döneminde rüzgarı çok, aşırı bir rüzgar sistemi var şu an. Ara ara kesiyor. Fakat ilaçlama yapmamıza müsaade etmeyecek. Ayrıca elimde lambda içerikli ilaç olmadığı için de atmaya da yine cesaret edemiyorum. Rabbim ne verirse ona razı olacağız artık meyveye de. Rızk kısmet işi diyoruz. Ama bu demek değildir ki rızk kısmet işi derken gerekli mücadeleyi yapmayın. Gerekli mücadeleyi yapmazsak da elimizdeki netice bu. Maalesef bu sezonda istediğimiz başarıyı alamadık. Ama bu bizim hatamız. Hava şartları bu sene çok çok farklı. Geçen Yunus'un çiftliğinde izlediğim videoda kendisi de ifade ediyor. Şu anda benim bahçemde diyor pamuklu bit olmaması lazım iken diyor. Ben de şaşırdım. Şu anda pamuklu bit var diyor. Yani genel bir sıkıntı var. Sadece bizim bu bahçede yaptığımız sıkıntı, budamamızı aslında yaptık. Bazılarında derin budama, bazılarında genel olarak çalı temizliği yaptık. Seyreltmeler yaptık. Seyreltme yaptıklarımız, çalı temizliği yaptıklarımız ilaçlama da olsaydı meyve olarak gayet iyi olacaklardı. Buna inanıyorum. Emeğimiz bir yerde kendi elimizde heba oldu. Rabbim hayırlısını versin. Hani bir dahaki gelişimizde meyveler daha iyi kendisini gösterecek. Belki etek altlarından yine o meyveleri göreceğiz. Daha büyüyecekler. En sağlıklısı bir hafta 10 gün sonra tekrar buraya geldiğimizde ilaçlama yapacağımız dönemde bunu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. İnşallah sizlere de bir video çekerekten göstereceğiz.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Hayırlı bayramlar diliyorum.